Herkese merhaba. Aslı'nın Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi bu videomuzun konusu bulaşık makinesi tabletinin kullanım alanları. Arkadaşlar belki birçoğunuz biliyordur ama emin olun yeni duyacağınız yerlerde çıkacak. Çünkü ben tamam birkaç tanesini duymuştum. Hatta kendimde temizlik aşamasında bulaşık makinesi tabletinden faydalanıyorum. Fakat gerçekten birkaç tane daha yer varmış. Onları yeni öğrendim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, buyurun hemen geçelim, başlayalım videomuza. Beraber sohbet edelim. Tabii sizin de arkadaşlar bulaşık makinesi tabletini kullandığınız alanlar varsa, temizlik alanında veya başka bir alanda, yani bulaşık makinesine koyup bulaşık yıkamak dışında bildiğiniz tüyolar varsa, kullandığınız alanlar varsa lütfen bize bildirin. Bizle paylaşın tecrübelerinizi. Aşağıda yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Mutfakla başlayalım arkadaşlar. Her kadının ne diyeyim temizlikte en çok uğraştığı alan mutfaklarımız. Arkadaşlar bulaşık makinesi tabletini mutfak dolabını silmekte kullanabilirsiniz. Bunu ben de yapıyorum. Yağ lekelerine ve zamanla özellikle de beyaz olan mutfak dolaplarında bir sararmalar meydana geliyor. O sararmaları önlüyor arkadaşlar ve yağ lekelerine nasıl diyeyim %100 çözüm diyebilirim. Ama tabii bunu sürekli kullanmak da olur. Hani bir kere silelim yağlarımız gitmedi işte olmuyor falan değil. Yani sürekli bu silme suyunuza bir tane tablet atarsanız siz de farkı göreceksiniz arkadaşlar zamanla. Peki arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Ben size göstereyim nasıl kullanacağız. Suyun içinde nasıl eritmemiz lazım. Şöyle bir kap alalım. Bir tane deterjanımızı kullanmak istediğimiz alanda yine kabına göre deterjanı içine atalım. Ve üzerine kaynamış su dökelim arkadaşlar. Zaten soğuk suda da çözülür ama tabii biraz zaman alır. Şöyle kaynamış su döküyoruz arkadaşlar üstüne ve görüyorsunuz hemen erimeye başladı zaten. Şöyle çaydanlığımı alayım. İyice eritiyoruz arkadaşlar.
Zaten suyumuz kaynar olduğu için hemen görüyorsunuz eridi. Tabi bu kapsüller arkadaşlar, bunlar daha çabuk eriyor. Ama şöyle sert olanlar, bu sert tabletler biraz daha geç eriyor. Onu da böyle bir kaşık yardımıyla eritebilirsiniz. Evet, kaşığım bile parladı yani. <laughs> Çok güzel parlatma özelliği var arkadaşlar. Özellikle de mutfakta yağlar için birebir. Arkadaşlar bu şekilde tabi bu suyunuzu kullanırken ılıtıyorsunuz. Yani üzerine soğuk su dökün, aman eliniz yanmasın. Bu şekilde kullanacağınız alanda kullanacağınız kaba göre suyunuzu da ayarlıyorsunuz ve bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan kullanım alanlarına geri dönecek olursak mutfak için ankastre, ocak ve mikrodalga. Arkadaşlar özellikle de ankastreniz gri renkte ise harika bir sonuç alabilirsiniz. Çünkü gri renklerde zamanla bir böyle su kalıntısı izleri falan oluyor. O yüzden gri ocaklarda, tabii bütün ocaklarda yani ankastrelerde, fırınlarda işe yarıyor ama grilerde daha çok parlaklık sağlıyor. Mikrodalgalarda, onun dışında arkadaşlar lavaboda. Mesela lavabonuzdan kötü koku geliyor. Bir tane tableti yine aynı şekilde arkadaşlar lavabonuzun içine atın ve üzerine kaynar su dökün. Tabii karbonat da ekleyebilirsiniz. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Tıkanmış olan lavabolarda çok güzel işe yarıyor arkadaşlar. Lavabolarda kötü koku ve tıkanıklığı gidermek için birebir diyebilirim. Yine mutfakta aspiratör temizliğinde. Arkadaşlar ocağın üstünde tabii ki bütün yemeğin yağı, kokusu, buharı hep aspiratörde birikiyor. Ve bunun içinde bulaşık makinesi tableti yine aynı bu şekilde arkadaşlar suyunuzu hazırlıyorsunuz. Silme bezinizle siliyorsunuz ya da bir sünger yardımıyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Başka plastik masa ve sandalyelerde. Arkadaşlar plastiklerde bazı böyle kalıcı izler, lekeler oluyor zamanla ve bunu deterjanlarla çıkmıyor, zorluyor bizi yani. Güneş lekeleri de olabilir. Özellikle plastik masa ve sandalyelerde kullanım alanında çok pratik. Aynı zamanda yine mutfakta arkadaşlar çatal, kaşık, bıçak parlatmada. Böyle suyunuzu hazırladınız diyelim. Bu suyun içine Kaşığınızı, çatalınızı bu şekilde bırakıyorsunuz. Tabi daha geniş bir kapta, bir leğende, mutfak leğeninde kullanabilirsiniz. Metal bıçaklarınızı, kaşıklarınızı, çatallarınızı bu şekilde bekleterek ve sonradan da durulayarak kullanabilirsiniz ve gerçekten çok parladığını göreceksiniz. Aynı şekilde arkadaşlar çaydanlık ve tencereleri parlatmakta da kullanabilirsiniz bulaşık makinesi tabletini. Onun dışında arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Koltuk halı temizliğinde. Yani bu suyla mesela hazırladığınız bu suyla koltuk ve halı silinebiliyormuş. Gerçekten ben ilk defa duydum. Bulaşık makinesi parlatıcısıyla mesela yapıyordum. Halıya mesela diyelim ki çay döküldü, kahve döküldü, böyle zorlu bir leke oluştu ya da meyve suyu döküldü. Onu hemen lekenin üzerine bulaşık makinesi parlatıcısından döküp siliyordum. Onu biliyordum ama tablet ile halı ve koltuk silindiğini bilmiyordum arkadaşlar. Bu da bize bir fikir olsun. Yine aynı zamanda duvar silmede. Arkadaşlar özellikle de mutfak duvarlarında tabii yemeğin yağı, buharı oraya toplandığı için duvar silmede yağ lekelerine birebir çözüm diyebilirim. Aynı zamanda yine küçük çocuğunuz varsa malum küçük yaşlarda bu kalem defter alışkanlığı edilirken ister istemez duvarları çiziyorlar. Eğer duvarlarınızda kalem izleri varsa ona da çok güzel çözüm oluyor. Ve cam ve pimapen temizliğinde. Arkadaşlar pimapenlerde de aslında biraz önce bahsettiğimiz gibi plastik masa ve sandalyelerde olduğu gibi pimapenlerden de domestos ve cifle sürekli silindiği zaman yine bir sararma meydana geliyor. Yani domestos ve cif tamam o an için temiz yapsa da bunu zamanla leke oluşturabiliyor ve kalıcı oluyor arkadaşlar. O yüzden pimapen temizliğinde de yine bulaşık makinesi tabletini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de şunu bilmiyordum arkadaşlar, çamaşır makinesi temizliğinde. Mesela yine çamaşır makinenize de bu şekilde bir tane tableti atıyorsunuz ve boş olarak çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çamaşır makinesi içinde zamanla oluşmuş bakterilerden rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yine belirtmek istiyorum. Bunu sürekli olarak mesela ayda bir, ayda iki defa sürekli olarak yaptığınızda faydasını mutlaka göreceksiniz. Yine çamaşır makinesi demişken arkadaşlar beyaz çamaşırlarda da kullanılabiliyormuş. Mesela tül ve perdelerde kullanıldığını duymuştum ama beyaz çamaşırlarda kullanıldığını bilmiyordum. Kullandım mı, denedim mi? Denemedim arkadaşlar. Yine kullananlar varsa aşağıda yorumlar kısmına belirtebilir, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yine arkadaşlar tül perde temizliğinde mesela perdenizi yıkarken deterjanla beraber deterjan koyduğumuz göze bir tane tablet atabilirsiniz. Yine tüllerinizin, perdelerinizin, özellikle de mutfak tül ve perdelerinin beyazladığını, daha iyi temizlendiğini zamanla görürsünüz. Arkadaşlar onun dışında evet, gümüş temizliğinde bunu bilmiyordum arkadaşlar. Ama gerçi çatalı, kaşığı, bıçağı parlatırken tabii gümüşe de etki eder. Yine arkadaşlar böyle hazırladığınız bir suya şu şekilde gümüşlerinizi bu suyun içine atabilirsiniz arkadaşlar. Kolyenizi, künyenizi, küpenizi, gümüş olan neyiniz varsa, takılarınızı özellikle de bu suyun içine atıp bekletiyorsunuz ve çıkardıktan sonra tekrardan yıkayıp durulayıp kurulayıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başka onun dışında eklemek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar ve yine dediğim gibi sizin de böyle değişik, bu saydıklarım dışında değişik kullanım alanlarınız varsa lütfen siz de tecrübelerinizden bizim de faydalanmamızı sağlayın. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.